Evet. Sağ alt loba kadar ilk videoda bahsettik. Şimdi ikinci video. Tekrar karina seviyesine geldim. Sol ana bronşum. Bakın sol ana bronş mediastende bir süre ilerler. Sonrasında hilus bölgesinden girmiş olur ve sol, bakın sağı tekrar göstereceğim. Sağ ana bronş hemen üst lob bronşunu verdi ama sola bakın daha uzundur, uzun seyreder. Sonra üst lob ve alt lob bronşlarını verir. Üst lobu takip edersiniz. Siyahlıkları devam ettiğini ve her bir bronşun küçülerek devam ettiğini görürsünüz. Alt lobdan yine aynı şekilde geldik, takip ettik. Segment ağızlarına kadar herhangi bir buralarda tıkanma var mı yok mu görmüş olduk. İşte bronş sistemimizi bu şekilde bitirdik. Sadece şu an bronşa baktık. Gözümüz sağa sola gitmedi. Pnömotoraks var mı, hemotoraks var mı, efüzyon var mı, pnömoni var mı? Hiçbir şeye bakmadık arkadaşlar. Sadece trakeaya baktık. Eğer ki toraks CT'yi yeni okumaya başlarken özellikle pratisyen arkadaşlara söylüyorum veya rotasyonel arkadaşlar, klinisyen arkadaşlar için söylüyorum. Burada öncelikle ilk bakışlarda her bir yapıya tek tek bakmamız lazım. Peki trakeayı bitirdikten sonra hemen geldim. Arka tarafta hemen biliyoruz ki trakeanın arka komşuluğunda bizim özofagusumuz var. Bakın özefagusu ben buradan bakacağım. Mediasten penceresinden bakacağım. Bakın el işaretinin altında özefagus mukozasının içinde hava var. Ama özefagusun bakın burada çevresindeki kas tabakasıyla beraber özefagus total olarak izlenmeyebiliyorum. Aşağı doğru indikçe de tekrar göstereceğim. Aşağı indik. Hep mediasten penceresine bakalım şimdi. Ok orada. Bakın. Özefagus aşağı indi. Özefagus. Bazen içindeki hava kaybolabilir. Çünkü hep yuttuğumuz zaman trakea gibi bizim kıkırdak dokumuz yok biliyorsunuz. Kas dokumuz var. Longitudinal ve sirküler kaslardan oluşuyor ve yutma fonksiyonu yaklaşık 6 saniye sürüyor. Yani ağzınızdan siz yutkunma işlemini yaptıktan sonra mideye, köse, alt özefagus sfinkterinden mideye düşmesi yaklaşık 6 saniye gibi bir süre. Bu süre zarfında yuttuğumuz havalar da bu şekilde görülebiliyor. Bir geldi özefagusun. Bakın yine küçük bir hava lümeni şeklinde görüyorum. Aşağı doğru iniyorum. Şurası bizim özefagusumuz. Geldi. Bakın küçük. Yine büyüteceğim burayı. Burada. Arkadaşlar özefagus. Hemen bakın kalbin arkasında, aortumuzun yanında.
Aşağı doğru indi. Bakın yine hava dansitesini gördüm ve buradan mideye geçmiş olduk. Diyafragmada geçtiği hiatus özefagus seviyesi. Niye özefagus diyorduk oraya? Hiatus özefagus'un 10 seviyesinde, T10 seviyesinde olduğunu biz kendi aramızda böyle kodlamıştık. Vagus 10. kafa çiftidir. O zaman bunun seviyesi de, hiatus özefagus'un seviyesi de T10 seviyesidir diye söylemiştik. Peki yukarı doğru çıktık. Özefagus'u niye gösterdik? Birincisi, özefagus bazen mega özefaguslar görebilirsiniz. Akalazya vesaire gibi hastalıklarda görebiliyoruz. İki, özefagial en sık istediğimiz özefagial yabancı cisimlerde herhangi bir yerde tıkanıklık var ise distaline geçiş olmayacağı için proksimal kısmında dilatasyonlar, trakea gibi kocaman havalar görebiliriz, seviyeler görebiliriz. Eğer opak bir cisim takılmış ise bunu görebiliriz. Bazen de özefagusun yapısının burada kocaman genişlediğini, özefagus malignitelerini toraks CT'den şüphelenebiliriz. Tabii ki kesin tanı için endoskopi şart olacak. En azından hastayı endoskopiye yönlendirebiliriz. Peki ben trakeaya baktım, özefagusa baktım, kemik yapılarıma baktım. Şimdi yine herkesin zorlandıklarından bakın burada damar, beyaz damar, damar, kontrast verilmiş damar, damar, damar. Bunlar ne? Hangi damarlarım bunlar? Bunları nasıl anlayacağım? Bakın şöyle anlayacağız. Geldim. Ben bildiğim bir yere geleyim. Bunun arkus olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Arkus aorta. Bakın şu okun ucu çıkan aortam. Çıkan aortam. Nereden çıkacak bu aorta? Sol ventrikülden çıkacak. Evet. Sol ventrikülden çıktı çıkan aortam. Arkus aorta. Tekrar aşağı doğru indim. İnen aorta, torasik aortam. Gelecek abdomenden sonra abdominal aorta. Burada çölyaktan dallarını verecek, aşağı doğru renallerini verecek. Bakın hepsinin çıkışını tek tek görebiliyorsunuz buradan. Aşağı doğru gidecek ilyaklara doğru abdomende. Peki ben o zaman tek başına aortu buradan gördüm. Peki arkustan ben biliyorum ki 3 tane dal çıkıyor. Bakın yukarıya doğru hareket ettiriyorum görüntüyü. Yukarıya doğru çıkıyor. En sağda bir dalım var, ortada bir dalım var ve solda bir dalım var. Bakalım. Bu soldaki dal. Soldaki dalı bakın sadece okun ucu burada. Sadece onu takip ediyorum bakın. Soldaki dal, sol. Bak geldi. Bakın ikiye ayrıldı, fark ettiniz mi? Bir dışa bir içe gitti. Geldi. Peki ortadakine bakıyorum şimdi. Ortadaki geldi. Yukarı doğru çıkıyorum.
Hangisiymiş bu acaba? Peki sağdakine devam edelim. Sağdakine geldik. Devam ediyoruz. İkiye ayrıldım. Ve bakın burada hemen hangi kotumun üstünden geçti? Bir. Birinci kotumun üstünden. Neyin altından geçti? Klavikula, subklavyen. İşte birinci kot fraktürü çok kıymetlidir arkadaşlar. Çünkü subklavyen kesilebilir. Niye kesilebilirmiş? Şimdi anladık mı nereden olduğunu? Yani birinci kotun posteriorundaki şuradaki kırık değil benim korktuğum aslında. Anterioruna doğru olan kırık. Klavikula kırıklarında hakeza aynı deplasyon eğer 1-1,5 santim civarındaysa ne diyoruz? Cerrahiye gidebilir hasta, bir danışalım diyoruz veya ortopedi polikliniğine yönlendiriyoruz. Burada kesebilir çünkü subklavyen arterimi. Peki bu subklavyen arterimin bir tane daha çıkıyormuş bakın buradan yukarıya doğru. Demek ki buradaki common olanı olacak. Bu sol tarafta geldi, geldi, geldi. Yukarıya doğru gitti. Ortadaki ve en soldaki geldi. Yine yukarıya doğru bakın hep okun ucunda devam ediyoruz. Birinci kotumuzun üstünden gitmiş oldu. O zaman bu da subklavyenimizmiş bizim. Peki. Geldik aortumuzun dallarını bu şekilde gördükten sonra. Burada bir tane daha var. Bu da geliyor. Bakın bu da geliyor. Sol taraftan geliyor. Hem de kalınca bir dal. Bu soldan gelen nereden geliyor? Bakın aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru iniyorum. Hastanın soldan veninden kontrast madde verilmiş. Sol venden gelmiş. Aksillayı geçmiş. Subklavyen ven olmuş. Gelmiş burada yukarılardan bakın. Juguler veni de almış. Juguler ven gelmiş. Subklavyen venle birleşmiş. Ne oldu adı? Jugulerden gelen ve sefalden gelen yani. Bir de subklavyenden gelen, brachia'dan gelen. Brachiosefalik ven. Brachiosefalik ven geldi. Hemen bakın arkusta 3 dalımızın önünden bir yere döküldü. Nereye dökülüyor? Sağıyla birleşiyor aslında değil mi? Bakın sağda kontrast olmadığı için göremiyorum. Bakın kontrastın önemi ne kadar kıymetli burada. Bakın kontrast olmadığı zaman, kontrast olduğu zaman. Geldi. İkisi beraber bakın geldiler. Birleşti, döküldü. Ne diyorum ben buna? Vena cava superior diyorum değil mi? Vena cava superior'um gelecek burada ve bakın döküldü. Nereye döküldü vena cava superior'umuz? Sağ atriuma döküldü. Peki. O zaman bu yapı neymiş? Brachiosefalikmiş. Bu yapı neymiş? Demin bilmiyordum ya, şimdi biliyorum artık. Bu yapı nedir? Vena cava superior'dur.
Dedik ki bakın mediastende trakeanın hemen yan tarafında şuradaki yapıyı görüyoruz. Bu bizim bak sonrasında yok. Üste doğru gittim yine yok. Bu gelip aslında vena cava superior'a dökülen bizim interkostal venlerimizi toraks içi sağdan soldan geldiler yukarıya doğru. Bu venlerimiz topladı. Azigoz ven dediğimiz vena cava superior'a döküldüğü seviye T4 seviyesi. Burada ben azigoz veni de görmüş oluyorum. Peki buraya kadar vena cava superior'u gördüm. Vena cava inferior'u da göstereyim. Şimdi vena cava superior yukarıdan geliyorsa aşağıdan da buna yine sağ atriuma bir vena cava gelmesi gerekiyor. Vena cava buna ne diyoruz? Inferior diyoruz. İşte burada kalbin arasında miyokard dokusunu görüyorum ama burada bir yuvarlak daha var. Acaba o ne ki dedim. Buna da baktım aşağı doğru. Karaciğerden geliyormuş o dedim. Alt taraftan geliyormuş. Alt ekstremiteden geliyormuş. Toplamış hepsini gelmiş. Buradan geldi. Vena cava inferior olmuş oldu. Burayı da kapattık şimdi.